Beyler.
Algın bıraktım, keleş aldım ama.
Siktir gitti amına koyayım ya.
Aynen İsmail. Aynen İsmail.
Ya bu nasıl banana? Dalga mı geçiyorsun benden ya?
Kanka bombasın. Yapma şöyle şeyler. Çocuk adam ne yapıyorsun sen?
Oğlum ben amına koyayım.
Bombayı aldım kaçtım. Kaç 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 kaç.
65 vurdum birine. Öldü ama.
Selamun aleyküm.
Oy anan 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 geldi karşımıza.
Ölüyordum sandın ya, hep üzerine alındın ya, senin için mi yandım?
Kulağını kendini.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Allah'ım yarabbim ya.
Bruh.